Hiç vaktim yok. Denize gireceğim. Bir dakikada anlatıyorum. Evet, wish'i öğreniyoruz. I wish dersem keşke. Keşkeyi kullanırken akabininde gelecek cümlede bir geçmişe atıyoruz. Mesela keşke İngilizce konuşabilseydim. Bakın, keşke konuşabilirim diyemiyorum, konuşabilseydim. Abilseydi could veriyor. I wish I could speak English. Mesela yine bir geçmişe gideyim. Keşke daha genç olsaydım. I wish I was. Emin geçmişi was'a giriyorum. I was younger. Wish bir de dilemek anlamında, değil mi? Mesela bir şeyler için dilemek. Ne diliyorum? I wish for muhakkak geliyor. A happy life. Bir mutlu yaşam için diliyoruz, değil mi? I wish for a happy life. Mesela wish'i burada geçmişe atayım ama dilemek anlamında I wished for a better job. Bu sefer diledim. For ne için? A better job. Bir daha iyi iş. Yani biz Türkçemizde daha iyi bir iş diyoruz. Bir de birine bir dilekte bulunmak. Yani birisi için bir şeylerde bulunmak. Ne olabilir? Ona güvenli bir seyahat diledim. I wish'i geçmişe atıyorum. I wished him, erkekse, kadınsa her. I wished him a safe trip. Safe güvenli. Trip de seyahat, yolculuk gibi. O bana şans diledi. He, wish'i geçmişe atıyorum. He wished me luck. Evet, o bana şans diledi. He wished me luck. Sana bir mutlu yıl dönümü dilerim geniş zamanda. I wish you a happy anniversary. Hazırsanız quizimizin soruları geliyor. Kaydırmayı unutmayın.